Ya şununla alakalı ya.
Aa tamam. Şu an bir şey diyemem. Şu an geldi. Şu an geldi.
Çok şey anlam ifade ediyor ama bu. Dur bakalım. Ay gelişe bak şarkının.
Gungnir!
Aha. Aha.
Gungnir! Ameno'yu açtım, Gungnir geldi oğlum.
Aha.
Ameno'yu açtım, Gungnir geldi. Biliyordum var ya, güzel bir şey geleceğini biliyordum.
Oha.
100 tane açtım. 100 tane açtım şu kasadan ya. Of! Of! Ameno'yu açar açmaz oğlum ne dedim ben size? Bak müzik uğursuz dedim. Değiştirdik müziği. Of!
Dorime.
Binde 2. 500 tane açarsan bir tane geliyor. 100 tane açtık geldi.
Baba ben sana hiçbir şey demiyorum bu saatten sonra.
Şimdi dönsün. Şu an umurumda değil.
<laughs> Oha!
Ha?
Oğlum oha!
Oha geleydi.
Bak var ya, vermedi vermedi vermedi. Kaç kere açtık oğlum bunu? Ameno.
Ameno harbiden Ameno.
Oğlum Ameno her zaman uğurlu gelir. Ananın amı!
Ama.
Aha lan!
Of! Oğlum müzik değiştirdim lan sadece. Sadece fucking müziği değiştirdim. Bundan önce 50 tane mi açtım? Sayısız açtım ya.
And I'm your willing victim. My friends already told me, but I don't wanna listen. 'Cause I love the way you hold me, and I don't need a reason.